Eşref Rüya dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Eşref Rüya tarafından bıçaklanacak lakin hayatı tehlikesi bulunmayacak. Rüya Azra'ya kavuşacak lakin içindeki suçluluk duygusu sevinmesini engelleyecektir. Gürdal Rüya'nın Eşref'i bıçakladığını öğrenince sinirlerine hakim olamayacak lakin Eşref Gürdal'ın Rüya'ya bir şey demesine izin vermeyecek, aksine bunu yapmaz, ını kendisinin istediğini söyleyecektir. Çiğdem Rüya'nın Eşref'i bıçaklamasına çok şaşıracak ve Eşref'in ölmesinden korkacaktır. Kadir Rüya'nın Eşref'i bıçakladığını öğrenince Rüya'ya olan sevgisi daha da artacak ve onun Eşref'e kafa tutmasına hayran kalacaktır. Nimet bu Eşref'i yaralama konusunda çok erken sevinecek ve başına geleceklerden habersiz olacaktır. Rüya Eşref'in yanından gün boyu ayrılmayacak ve onun için çok endişelenecektir. Azra ablasının durumuna çok üzülecek ve her şeyin suçlusunun kendisi olduğunu düşünecektir. Faruk Azra ile karşılaşacak ve ikisi de birbirinin derdini dinleyecektir ve ikisi de ilk defa birinin onu anladığını düşünecektir. Eşref Rüya dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.